Bu çok güzel. Neyse biz alışığız sapandan buğday. <laughs> Daha büyük bizim eve zor. Ve zor daha büyük.
İsterseniz şöyle bir iki hanımefendi şöyle alalım. Çok güzel bir sabahta, çok güzel bir etkinlikte bir aradayız. Hasat ve sanat etkinliklerinde güzel bir lavanta tarlasında birlikteyiz. Biraz doğayla iç içe olmanın, doğanın sesini dinlemenin zamanı diyoruz. O yüzden bugün yapacağımız etkinlikte de bu işi profesyonellerine bırakmak gerekir diyorum. Hepinizin ayağına, gönlüne sağlık. Amacımız hem Burdur'u hem bölgemizi sahip olduğu işte bu doğal güzelliklerle, tarihi ve kültürel kimlikle tanıtabilmek, daha fazla anlatabilmek, anlatırken de bu keyfi hep beraber yaşamak. Gönlünüze sağlık diyorum. O yüzden biraz sonraki etkinlik çerçevesinde işi profesyoneline bırakırken bahçenin sahibi aynı zamanda bizi de misafir eden çok değerli Esma Hanım'a, genç bir çiftçimiz, aynı zamanda çok eğitimli ve çok nitelikli bir çiftçimiz. Kendisine söz veriyorum, sözü bırakıyorum. Hasadın nasıl yapılacağını da bize anlatma fırsatı olacak. Sonrasında da Bihter Hanım bizlerle kokunun tarihini anlatıyor, hikayesini anlatıyor. Suna Hanım, Banu Hanım, Hatice Hanım, çok değerli dostlar, hepinize hoş geldiniz diyorum. Bizi burada buluşturan tarla bahçe sahibimize de çok teşekkür ediyorum. Biz neredeyiz? Şu an Yeşilova ilçemizdeyiz. Her etkinlikte bir başka ilçemizdeyiz. Gönlünüze, ayağınıza sağlık. Çok teşekkür ediyorum.
sekiz yaşında, sekiz yıl önce dikildi bu topraklı, taşlı tarlaya ve uzun emekler sonrasında hedefimiz katma değer sağlayabilmekti ürünlerimize. Sabunlarımız Yağlarımız parfümsüz. Babamla kış boyunca annem, babam, ben ve abim e, ürünlerimizi hazırlıyoruz. Doğal olmasına özen gösteriyoruz. Organiğin bir altı olan iyi tarım uygulaması var bahçemizde. Ayrıca özellikle gün batımlarında e, çekim platosu olarak kullanılıyor. Ve her gün e, on bir ve on iki arasında da yabancı turları ağırlıyoruz. Bu bazen değişiklik gösterebiliyor. Her zaman açığız. Geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Ayrıca Vali Hanım'a da desteklerinden ötürü çok teşekkür ederim. Her şeyin biraz içerisinde kaldığımız için, yani dışında kaldığımız için çok e, yol alamamış gibi hissediyorduk. İlk defa bugün burası bu kadar kalabalık oldu. Hepinizin ayağına sağlık. Evet, bahçede iki çeşit lavanta var. Şu an içinde bulunduğumuz lavanta biraz daha özel bir lavanta. Tıbbi. E, hasadı yan taraftaki bitkiden iki sıra şeklinde sizlere vereceğiz. E, bu bahçeden, yani bu, bu çiçekten yapılmayacak. Temsil olarak buradan yapalım. Ama sizin için iki tane sıra aşağıya kadar ayırdık. Üçüncü sıraya geçmemek kaydıyla toplayabilirsiniz.
Bıçakla mı? Şeyle mi?
Ee, oraklarımız var.
Elle mi? Orakla mı?
Ben size şimdi temsil olarak da göstereceğim. Elimize dikkat edelim. Arılar e, da var. E, arılar agresif değil. Sokmazlar genelde. Bu şekilde.
Alerjisi olabilir.
Evet, alerjisi olan varsa e, biraz daha dikkat edebilir. Biz makineleştik çünkü e, giderler bu işi sürdürebilmemize engel olmaya başlamıştı. Artık biz de Fransa'daki gibi traktörle kesim yapıyoruz. Ama size temsili olarak eski zamanlardaki nasıl yapılıyor onu göstermek istiyorum. Çiçeği böyle tutuyoruz. Orağı kendimize doğru çekiyoruz. Bu şekilde topluyoruz.
Güzel, çok güzel. Orağı bile estetik kıldınız. Teşekkür ederiz.
<laughs> Onları tek tek sizin için süsledim.
Evet.
Ya evet, bak bu detay çok önemli.
Vali Hanım çok seviyor.
Hepsini kendisi süsledi böyle.
Hepsini süsledim.
Çok güzel.
Tam renklere göre.
Evet, evet, evet Hatice Hanım biraz sonra değerlendireceğiz.
Ee, şimdi
Efendim şöyle, ablalar da şöyle söylüyor.
evet.
Şöyle.
Evet.
Ama ben biraz zorlanıyorum. Evet.
Biraz güç gerekiyor.
Hayırlı olsun. Hayırlı uğurlu olsun.
Çok güzel.
Hadi bakalım.
Bravo.
Hasat bolluk bereket getirsin, şifa olsun.
Evet.
Her damlası ulaşana.
Amin.
Şöyle. Şöyle.
Şu şapkamı düzelteyim.
Biraz aşağıdan Sayın Valim.
Tamam, anladım.
Şöyle. Şöyle, şöyle çekeceksin.
Heh, tamam. Ben şu an daha iyiyim.
Evet.
Yerde değil, aşağıya doğru gidebilirsiniz.
Şöyle şu tarafa doğru atlayalım. Allah bereketini arttırsın. Gerçekten. Azemciğim gel bakalım.
Bence salıncağa doğru gidelim. Şurada resim çekelim.